Hem kadın dediğin azıcık cilveli olacak.
Hey dağ keçisi, nereye gidiyorsun?
Ya sen Kuzey'i her gördüğünde dozer gibi adamın üstüne atlıyorsun.
Ulan senin lafını dinleyeceğime fındık patosunu dinlerim daha iyi.
Her an yavru bir ceylan gibi ürkek olacak.
Yavaş kapa.
Anladın mı? Anlamadım.
Bu çöpler çatılacak.
Abi çabuk yetiş. Annem çok hasta. Ölüyor kadın.
Ne diyorsun kızım sen, ne oldu?
Annem çok hasta, ölüm döşeğinde.
Ne?
Feride ile Çetin baş başa yemeğe çıktılar. Feride de gayet mutluydu.
Affetmeyecek misin annemi?
Yok.
Sizden değil, babanızdan ayrılıyorum kardeşlerim. Kendinizi hazır hissettiğinizde sizi İstanbul'da, ait olduğunuz yerde bekliyor olacağım.
Bundan sonra Kuzey hiç kimseyi sevmeyecek. Anladın mı?